Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sulomo markete gideceğiz. Ben bugün üstüme bunu giyeceğim. Bunu mu giysem? Ben bugün bunu giyeceğim ya. Bunun hava soğuk bu arada. Lex, ne yapıyorsun? Hiç. Gidiyorum. Arkadaşlar, bu arada Lex saçını değiştirdi. Şöyle bir tane çantam var. Bunun içindeki bazı şeyleri çıkaracağım. Kredi kartımı falan koyacağım. Anahtar duracak. Bunu çıkarmak istemiyorum. Hatta çıkarayım yani. Kredi kartım nerede benim? Kredi kartım yok. Bekleyin, kredi kartı olmadığı için buradan alıyorum. Çünkü ben evime kredi kartı almamışım. Evet, şöyle buldum kredi kartımı da. Bunu da böyle koyalım. Neyse, sığmıyor. Kalsın orada. Çantamı alıyorum ve ben Sulomo markete gidiyorum. Hadi. Arkadaşlar, bu arada ben Sulomo marketi kendim dekor etmedim. Sildim. Seç dedi. Ben de yapılmış halini seçtim. Öyle oldu. Çalışan seçeceğim. Bekleyin bir saniye. Tamam, şimdi seçtim. Şimdi karakterimi de getireceğim. Oynatmaya başlayacağım. Ay, evet arkadaşlar, Sulomo Market'e geldik. Sulomo Mart yazıyor. Mart'a mı geldi bilmiyorum ama galiba Mart'ta geldiği için. Ya ben bir tane bundan almak istiyorum. Hanımefendi. Ne oldu? Acaba bunlar süs olsun diye mi yoksa satılıyor mu? Onlar satılıyor. Tamam. Şunu birisi açmış. Ay. Ben niye sepet almadım?
Kamerayı nereye koyacağım? Şöyle koyayım, siz beni oradan görürsünüz. Acaba sepet var mı? Bekleyin, sepet koymayı unutmuşlar. Ben hemen sepet koyayım. Evet. Sepetlerimiz oradaydı. He. Peki. Alalım şöyle. Hatta bunu böyle koyalım. Siz beni oradan görün. Tamam. Aa, burayı temizlememişler. Orayı temizlemeye gelecek ekibimiz. Evet, temizleyici benim. Hemen temizlerim ben. Bir şey diyeceğim. Sen Lix'in bir arkadaşı mısın? Direkt annesiyim. Ama sen çok gençsin. Estetik yaptırdım da ondan. Peki. Ya bir geçemiyorum. Şu kasadan uzak duralım yoksa bir şey olur. Ne olur ki? Şimdi jelibon alacağım. Evet. Bunu da ben yiyeceğim. Koyayım şöyle. Ben yapıyorum. Acaba lütfen bekleyin. Bitmesini bekliyorum. Evet, bitti. Ya ben ne alacağım ki? Yani ne alsam? Meyve suyu alacağım çocuklara. Şöyle Kore içecekleri gibi. Ya jelibonları ben çantama koyacağım.
Her şey dağıldı. Tamam. Şimdi bir tane de bunu alacağım. Ben mango alacağım. Mangoyu severim. Burası boş. Niye? Marketimiz yeni açıldığı için. Hatta bekleyin, biz onu yerleştireceğiz. Evet. Bunları düzelteceğiz ama bugün bu kadarcık. Kadarcık. Ben yukarı çıkıyorum. Çok yavaş. Evet, şimdi yukarı geldik. Ekmek reyonu. Ekmek alayım. Bunu da alayım. Bu ne? Parasını ödeyeceğim. Beğendim. Ben hemen onun parasını ödeyip geliyorum. Evet, yediğim şeyin parasını ödedim. Sadece 5 liraymış. Diğerini de topladık. 10 lira oldu. Şöyle bunu alalım. Bunu. Bu arada ürünlerin fiyatı çok az. Yani fazla değil. Ya bu bozuldu. Neyse, hiçbir şey olmamış gibi yapın. Zaten burada kamera yok. Niye almadığını da söyleyeyim. Buranın patronu Lix. Ben onun şey olduğum için, eşi olduğum için girebiliyorum. O şu an yok çünkü o burası yok. Burası bizim. Ve o bugün çalışmak istemedi. Onun yerine ablası ve bir tane arkadaşı daha var. Yok. Ablası ve annesi. Yok, ablası değil, arkadaşı ve annesi. Heh, şimdi oldu. Bu bitti. Yani oldu. Bekleyin, ben kamerayı alayım. Bunları sonra tekrar bir daha yerleştireceğim. Ne çok şey almışım ya.
Şurada bir şey var. Ona bineceğim. Bu burada dursun. Ona bineceğim. Böyle yapacağım. Ben şu çamaşır suyu alacağım. Bundan alacağım. Arkadaşlar bu çok güzelmiş ya. Bu müşteriler için çok güzel bir şey. Lütfen Sulomo markete gelin. Ya bu niye açıldı? Neyse boş verelim. Aa, patates kıyafet. Bekle, başkası gelirse ona giydireceğim. Başkası geldi. Evet, ne istemişsiniz? Bunu giyebilir misiniz? Burada saçılacak. Bu da benim oldu. Ben devam edeceğim. Burada bu varmış. Ama ben bunu sevmiyorum. Burada domuz eti mi? Heh. Burası doldu. Ya başka bir sepet yok. Bu da doldu. Heh, sepet. Marshmallow da alıyorum. Bir de bunu alayım. Bu neymiş? Onu da alacağım. Bunu da alacağım. Açık bırakmayalım. Dondurma da alayım. Ya takamadım ha. Burada sebze meyve reyonu var. Bunları alacağım. Brokoli alacağım. Ama şu çıktı. Evet, şimdi şuraya geçelim. Burada ben bu ikisini alacağım. Bu ne bilmiyorum. Bunu alacağım bir de. Buradan da bunu alacağım. Ya ben şunları almayacağım. Arkadaşlar Arkadaşlar ben saçım yapış yapış. Arkadaşlar ben bundan sonra gideceğim kuaföre. Saçımı ne yapıyorsa yapsın. Kel bile olurum yani. Gözlüğümü de takmayayım. Gözlüğüm kirlenecek. Bunu alacağım. Bir de karpuz alayım. Bunu almayacağım. Süsler sepet ediyorum. Bunu da alıyorum. Yok, onu almayacağım. İğrenç. Hayır. Olamaz. Ha, aklıma bir şey geldi. Onu yapacağım. Merhaba. Merhaba, sizin içinden oldu. Boş verin, acaba yukarı çıkıp öder misiniz? Tabii ki. Arkadaşlar arkadan sesi gelirse özür dilerim. Köpek sesi geliyordur. Dışarıda köpek var, o havlıyor sürekli. Tamam, şöyle geçin lütfen. Hı. Kapı çarptı. Evet, ben hepsini tek tek okuttum. Hepsinin toplamı 800 lira. Bu zamanki en ucuz alışverişim. Acaba olmuyor. Yani gerek yok. O öyle sessiz de ondan. Tamam. Şöyle koyalım işlerine.
Ya şu süsleri lütfen saçından kaldırın. Tabii ki. Saçımı mahvetti bunlar. İkinci sepete koyacağız diğerlerine. Bir de bu vardı. Evet, bu kadar. Bunları alabilir misiniz? Bekleyin, ben eşimi çağırayım. Bir 5 dakika bekleyelim. Ne oldu? İnsan lafın üstüne gelirmiş. Ben saçımda, senin saçına ne oldu canım? Ya kuaföre gidelim mi? Olur. Taşıma süt döküldü. Ne? Evet. Hadi gidelim. Ay bu değildi. Kuaför bu. Evet, sıradaki ben. Ne oldu sizin saçınıza? Ya böyle süt döküldü. Tamam. Bu renk mi? Hayır. Bu hiç değil. Bu da değil. Hanımefendi tek boya bu. Peki bu güzel. Kaç liraydı? Sizin için bedava olsun. Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, bu videomda da bu kadardı. Eğer beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.